Abi ses tellerin hasar gördü. Konuşmaya çalışma.
Sen kim oluyorsun da benim hayatım hakkında karar veriyorsun?
Abi sakin ol, kriz geçireceksin.
Cevap ver lan bana. Sen kendini ne sanıyorsun?
Maskeyi takmamız lazım. Nefes alamıyorsun.
Niye Akif? Niye? Benden ne istiyorsunuz? Polat Alemdar olmazsa millet mi yok olur? Devlet mi yıkılır?
Millet de devlet de çok şey kaybeder.
Bu millet, bu devlet ne evlatlarını yitirdi, yoluna devam etti. Yaşadığımı bilen başka kimse var mı?
Abi soy kitabıyla işin bittikten sonra sırrı saklamak için hayatını feda edeceğini biliyordum. Senin hayatta kalman ama sırrın saklanması için herkesin öldüğünü düşünmesi gerekiyordu.
Abdülhey ile Cahit benim öldüğüme inanmazlar.
Ölüm anını herkes izledi Polat. Onun için sır güvende.